Doktor sizi bekliyor. Vay canına, anneciğim ve bebeği. Tamamdır, şimdi kontrol edelim. Belki bebek oynamak ister. Vay canına, hayır, bu ne böyle? Benimle dalga mı geçiyorsun? Bu bir köpek. Beni kandıramazsın. Defol git hastaneden. Ah, elimde bu çıngırak kaldı. İyi günler. Bu sizin neyiniz? Tavşan mı bu? Neden onunla hastaneye geldiniz? Bu kurallara aykırı. Defolun. Tamamdır. Tavşana el koyma kutusuna teslim edebilirsiniz. Sizin doktorunuzla randevunuz var. Hadi geç kalacaksınız. Ah hayır. Kedim Yıldız'ı burada bırakamam. Ah, bir şeyler bulmam gerekiyor. Ve tabii ki biliyorum, bir fikrim var. Sırt çantamı böyle örteceğim ve hamileymiş gibi davranacağım. Durun. Bakalım karnınızda ne var, kontrol edelim. Şimdi küçük bebeğinizi dinleyeceğim. Bu ne, miyavlıyor mu? Orada kimi saklıyorsunuz? Gösterin bana. İşte bunu biliyordum. Gidin buradan. Ne ilginç bir kitap. Heh, dur bakalım. Neyin var? Seni kontrol etmeliyim. Aa, orada bir şey mi görüyorum? Kaplumbağa mı? Delirdiniz mi siz? Evcil hayvanınızı bana verin. Yoksa doktora gitmene izin vermem. Tamamdır, bir çekmeceye koyalım ve geçebilirsiniz. Aman tanrım, neden bu kadar üzülüyorlar ki? Neyse. Hamam böceğim. Çakı buradan bırakamam. Doktora gidemem. Ama bir fikrim var. Aa, kafam çok ağrıyor. Geçemiyorum resmen. Ah, keşke işe yarasa bu ilaçlar. Oh, oley, geçirdim. Evet, merhaba komşum. Sakın korkma. Kafamda bir sorun yok. Ne var orada? <laughs> Baksana. Aa, hamam böceği, iğrenç bir şey. Ya seninle ilgili değil canım Chucky benim. Dünyanın en tatlı hamam böceğisin. Oh, yine hastalar var sırada. Hayvan yok değil mi? Tamam, geç. Sıradaki. Bu ne? Dur bakalım. Orada ne var? Hayır, bu kafesle gidemezsin. Burada bırakacaksın evcil hayvanını. Ah kızım, doktora gitmek daha önemlidir. Hayır, salyangozum Suzy'yi vermeye hazır değilim ve bir fikrim var. Hastanede şef gibi davranırsam salyangozumu kesinlikle geçirebilirim. Oley, ben çok acıktım. Tamamdır, sana bir tencere yulaf lapası getirdim. Nasılsın? Ah, çok iştah açıcı değil mi? Bence de öyle. Ve ben şef değilim ama evcil hayvanımı getirebildim odaya. Harika, al bakalım Suzy, bu senin salyangozun.
Ayağa kalk. Dur bakalım. Sende ne var? Bu fare mi? Dalga mı geçiyorsunuz? Hayvanlarla gelemezsiniz. O yüzden verin. Şuna bakın. Onları açıkta taşıyor resmen. Hayır, sevgili balıklarım olmadan hastaneye yatmayacağım. Baksanıza Kelly ve Sim'in bakışları o kadar üzücü ki. Bir şeyler bulmam gerekiyor ve biliyorum. Size böyle damlalıklarda geçireceğim. İşte bir doktor olarak yapacağım bunu. O yüzden fark etmeyecekler. Yani yeni akvaryumunuzu nasıl buldunuz? Harika değil mi? Ben hiçbir şey yapmıyordum. Geçebilirsiniz. Oley, işe yaradı. Şimdi sevimli balıklarım var. Merhaba Tina. En kısa sürede iyileşmen için sana bir hediyem var. Evcil hayvanlarını getirdim. İşte balığın sen ve kedi. Onlar senin için çok tatlılar. Onlarla oynayabilirsin artık. Vay canına, ne kadar ilginç bir kitap. Boğazım kurumuş. Biraz su içmem gerekiyor. Oh, hayır, bu ne, balık mı var ağzında? Bunu kim yaptı? Senin suçun mu? Ah, bir daha yapmayın böyle şeyler. Kim izin verdi hayvan geçirmeye? Ne sıkıcı bir gün. Vay canına, gözlerime inanamıyorum. Hastanemizde böyle güzellik ne yapıyor? Çok güzel, inanılmaz. Sanırım aşık oldum. İyi günler. Doktora gitmem gerekiyor. Umarım bir sorun olmaz. Peki ne diyorsunuz? O, tabii tabii, geçin nasıl istersiniz. Harika, teşekkürler. Görüşürüz çocuklar. Ah, dikkat edin. Neyse, gitmem gerekiyor. Aa, sen dur bakalım. Henüz seni kontrol etmedim. Yuhu, başardım. Baksana, arkadaşlarımı hastaneye geçirebildim. Ah, sizi çıkarma zamanı. Sen ne düşünmüştün? Bunlar benim hamsterlerim. En iyi arkadaşlarım. Onlar her zaman benimle. Hastanedeyken onları evde yalnız bırakamam. Size bayılırım canlarım. Ne kadar tatlısınız ama. Dur, burada kim var? Vay canına, hayvanlarla geçmek yasak işte yazıyor. Hayır. Tamamdır, sende ne var? Ah, tamam, biliyorum. Benim bir fikrim var. Fareyi ona vermeyeceğim. Hadi bakalım. Bir planım var. Carly, sen çok cesursun. Ve buradan geçmelisin. Havalandırmadan koş. Ben sensiz geçeceğim. Sonra odada buluşuruz. Umarım peynir kokusunu alabilir. Durun bir dakika. Çantanızda ne var? İşte bu.
Bu öğle yemeğim. Tamamdır. Peynir çok garip ama neyse gidebilirsiniz. Ama durun. Çantanızda ne var? Hiçbir şey mi? Neyse geçin.
Oley, hiçbir şey anlamadı. Peyniri geçirdim. Bu da demek farem Kylie ile görüşebileceğim. İşte havalandırmadan geliyor. Gel, gel kızım, peynir kokusuna gel. İşte burada. Hadi. Oley, buradasın canım, işe yaradı. Çok açsın değil mi? Seni çok özledim. Seni seviyorum. Yalnız değilim şimdi.
Vay canına, bu bir kobay mı? Hayır, onunla geçemeyeceksin. Hayvanlarla geçmek yasak. Kobayınızı bu kutuya koyun ve o zaman geçebilirsiniz. Doktora gitmelisiniz. Hadi üzülmeyin. Neden herkes evcil hayvanını 5 dakikalığına bırakmak istemiyor anlamıyorum. Bir trajedi mi bu?
Vay canına. Ben seni burada bırakamam. Bir şeyler düşünmem gerekiyor ve biliyorum. Sadece ördeği böyle altından yeniden yapmamız gerekiyor. Tamamdır. Kör bir adammış gibi davranacağım. Ve sanki hiçbir şey görmemiş gibi yapacağım. Sen de benim yardımcım olacaksın. Mükemmel. Hadi kontrol ederim.
Hey, köpekle geçemezsin. Oh, neyse körmüş. Garip oldu biraz. Oh hayır, topum düştü.
Hayır Chet, dur, yapma şunu. Seni kötü çocuk. Köpeğim kaçtı. Onu yakalamalıyım. Dur Chet, seni yakalayacağım. Aa, dur. Ah, oley, başardım. Oh, seni kötü çocuk Chet.
Hey, siz kör değilsiniz. Hastaneden defolun. Bir de sizi görmeyeceğim.
İlk ben olsam sakıncası olur mu? Tabii ki hayır. Bakalım. Vay canına, bunlar benim en sevdiğim KFC butları. Vay canına, bu kokuya bayılırım. Bayıldım. Hey, senin kendi yemeğin var. Aynen öyle, hadi açalım. Aa, bende de KFC'den bir yemek var. Vay canına, içinde çikolata var. Vay canına, bayıldım. Bomba gibi. Harika, duramıyorum. Ah, çok lezzetli yiyorsun. Ben de istiyorum. Öyleyse ne bekliyorsun? Gerçekten de ben zaten muhteşem tadı hissedebiliyorum. Vay canına, çıtır çıtır. Aa, tamamen unutmuşum. Ketçap almalıyım. Onunla çok daha lezzetli olacak. Hey, atma öyle. Üzgünüm, ne dediğini duyamıyorum. Ha, bu çok lezzetli, dayanamıyorum. Harika bir şey.
Süper, çok heyecanlıyım. İşte yeni yemek.
Anneciğim, sana söyledim atma.
Ah, üzgünüm, bilerek yapmadım.
Ya nasıl olur bu? Hadi tamam, kendi istedim. Bu bir savaş. Asker savaşa hazır. Şimdi gücümü göreceksin.
Let's go!
Kurşunu yakala.
Aa, oh my God.
Of, öyle mi? <laughs> Evet, gördüm.
Savaş mı istiyorsun? Görürsün o zaman.
Sen çok komiksin. <laughs>
Al bakalım.
Hey, ben buna ne dersin?
Ya öyle olsun. Al bakalım bir tane daha.
Aa, vay canına, ne kadar lezzetli.
<laughs> Aynen. Görünüşe göre ben kazandım.
Daha neler?
Ne? Tamam. <laughs> Biz çok komiyiz ya.
Aynen öyle. Ve bu arada harika bir fikrim var. Sanırım benim kovam da yenilebilir. Çok tatlı kokuyor. Haklıymışım. Bu yenilebilir kağıt. Bayıldım.
Bir deneyeyim. <laughs> Komik. Gerçekten de lezzetliymiş. Çok eğlenceli.
Let's go!
Oley. Bu nasıl kokuyor ya? Sanırım senin kapağın altından.
Ne? Gerçek kaka mı? İğrenç kokuyor.
Hemen onu al şuradan.
Tamam. Gerçekten sıradan tuvalet kağıdı gibi görünüyor. Cesur ol, yapabilirsin. Aa, şimdi kusacağım.
Hayır, sevme değil.
Vay canına, geçti. Oh kahretsin. Kağıdın kirli olduğunu unutmuşum. Aa, görmediniz bunu.
Açmaya korkuyorum. Bu da mı kaka? Tuhaf, hiç kokmuyor. Görünüşe göre bu çikolatadan yapılmış. Bu lezzetli. Sadece kötü görünüyor. Şaka istiyor musun? Ne kadar lezzetli çikolata. Peki tuvalet kağıdı neden yapılmış? Vay canına, görünüşe göre onu da yiyebilirim. Bu sakız. Yaşasın, pasta aldım. Çok lezzetli.
Ha, bayıldım. Benimle de paylaşır mısın?
Hayır, bu sefer değil.
Tamam, öyle olsun.
Kendim tadını çıkarmak istiyorum. Bu çok eğlenceli.
Of, aç gözlü ama benim bir fikrim var. Şimdi şaka yapacağım sana. Tuvalet kağıdını böyle mumya gibi saracağım kendime.
Bu çok lezzetli.
Hey!
Ne istiyorsun? Ah, anneciğim kurtarın.
<laughs> Çok komik. Şakam başarılı oldu. Harika bir şakaydı. Güzellik baygınken onun kekinin tadına bakacağım. Çok lezzetli olduğunu söylüyor. Vay be, işte bu muhteşem.
İlk olmak ister misin? O zaman çabuk aç.
Vay canına, sushi'ye bayılırım. Şanslıyım. Bakalım sende ne var?
Hadi öğrenelim. Süper. Ben de sushi'ye bayılırım. Burada Japon çubukları olması iyi bir şey. Onlarla yemek çok daha eğlenceli. Önce böyle soya sosuna batırıyoruz ve şimdi yiyebiliriz. Çok lezzetli. Ama bir şeyler eksik. Kesinlikle çantamda harika bir pembe şey var. Bu yemeği daha güzel yapacak benim gibi. Afiyet olsun bana.
Aa, bu ne böyle? Baksanıza, güzel kızımızın güzel pembe çubukları var. Bende ise sade siyah. Neyse. Ah, keşke onu nasıl kullanacağımı öğretseydi. Belki böyle. Hayır, yanlış giden bir şeyler var. Of ya, bu kadar zor olmamalı. Berbat.
Ya, çubukları kullanamıyor musun? Çok komiksin.
Ne olmuş yani? Ellerimle yiyeceğim. Böylesi daha kolay ve daha hızlı. Vay canına, çikolatalı sos. Heyecanlıyım. Bu düşündüğünden daha iyi. Her şeyi çikolatayla kaplamalıyım. Böylesi daha lezzetli olacak. Mükemmel. Buraya gelin şekerlerim.
Hadi çak.
Aferin, başla.
Ay, bu bir bomba. Kurtarabilecek birini bulun. Al şunu.
Hayır. Yardım edin.
Peki ne yapacağız? Onu etkisiz hale getirmeliyiz. Kahretsin, kapanmıyor. Aa, parmağımı lekeledim. Garip. Çikolataya benziyor. Korkuyorum ama deneyeceğim. Vay canına, bu bir pasta. Vay be, inanılmaz.
Ne yapıyorsun? O bombayı yiyor.
Vay canına, harika bir pasta. Çikolataya bayılırım.
Bu bir pasta. Oh, korkmuştum ben de. Harika.
Nefis bir şey. Çok sevdim. Bunun çok lezzetli olduğunu kim düşünebilirdi ya?
Evet.
Zamanlayıcı bile yenilebilir. Çok yumuşak. Bu ne kadar eğlenceli.
Harika ama korkarım ki bu benim kapağımın altında gerçek bir bomba olduğu anlamına geliyor.
Aa, bir şeyler yap hadi. Onu derhal etkisiz hale getirmeliyiz.
Sakin ol. Kafamı toparlamalıyım. Bunu geçmiştik %100. Tamamdır, kabloyu kesmeliyiz. O zaman bomba çalışmayı durduracak. Öyle yapacağım, güzel makas. Hey arkadaşım, neredesin?
Aa, masanın altındayım. Harika bir fikir. Hadi acele et, kes.
Pekala. Her şeyi yapacağım. Elim titriyor. Hangi kabloyu keseceğim? Yanılırsam yanacağız. Of ya, kesmiyor. Bana başka bir şey ver.
O gerçekten de kesmiyor. Ne yapacağız? Zaman bitiyor. Hayır, düşme, bayılma, uyan.
Neredeyim ben?
Bombayı derhal etkisiz hale getirmeliyiz. Of, tamam, onu kapakla kapatacağım ve üzerine oturacağım.
Ah, neler oluyor? Anneciğim.
İyi misin?
Aa, kurtarın beni, uçuyorum. Ah, hayır. Olamaz.
Of ya, düştü. İyi misin?
Sanırım evet. Aa, bu ne bombaydı ama çok korktum. Tüm vücudum acıyor.
Aferin sana. Bizi kurtardın.
Hayır, önce ben.
Hayır ben.
Hadi böyle karar verelim.
Hadi. Tamamdır, sen kazandın. Başla.
Bakalım ne almışım. Vay canına, sosisli sandviç, bayıldım. Kıskanıyor musun? Şimdi onları ketçapla kaplayacağım ve kendime gerçek bir kutlama yapacağım. Of, neden dökülmüyor? Sorun ne? Daha sert basacağım. Aa!
<laughs> Çok komiksin.
Komik değil. Şimdi yüzümü sileceğim ve her şey düzelecek. Yaşasın, başardım. Aa, gel buraya güzellik. Seni yiyeceğim.
Bana da ver.
Daha neler? Bir anda görürsün. Sosislerimi kendim yiyeceğim. Ne kadar da iyi.
Ben de istiyorum. Belki bir tanesini sessizce alırsam güzel kız fark etmez.
Daha neler?
Tamam, beni yakaladın.
Korkmayın, sizi kimseye vermeyeceğim.
Vay canına, bunu nasıl yaptın? Deneyeceğim. Vay canına.
Öğren arkadaşım, daha fazla şaka yapmak ister misin? Baksana nasıl yapabilirim.
Bu artık fazla oldu. Çok çirkin yiyorsun.
Daha neler? Özür dilerim, sen de yiyebilirsin.
Vay canına, benim sosisli sandviçlerim de lezzetli görünüyor. Bunların neyden yapıldığını zaten tahmin edebiliyorum. Tabii ki çikolatadan. Şimdi onları çikolatayla sosla kaplayacağım ve tadını çıkaracağım. Vay canına, ne kadar güzel görünüyor çikolata. Çok tatlı. Bu pastayı denemenin zamanı geldi. Süper, hoşuma gitti. Bu harikaydı.
Yes! Ben de çikolatalı kek istiyorum.
Aa, nasıl orada gidiyor işlerin?
Bana da verir misin?
Al şunu. <laughs> İnandın mı? Aç gözlü. Öyle olsun, tamam. Baksana ne yapabilirim. Ham.
Vay be. Neler oluyor? Boynun büyüdü. Tamamdır, bakalım bunun altında ne var? Vay canına, bu çikolata havalı bir şey. Sadece biraz erimiş ama sorun değil. Yine de lezzetli kalıyor. Peki bununla ne yapacağım? Tabii ya, harika bir fikrim var. Onu su ve buzun içine koyabilirim. Harika iş. Şimdi onunla bir resim yapabilirim. Hadi deneyelim. Aa, çikolata ne kadar lezzetli. Tamamdır. Şimdi bunu soğuk suya koyalım ve bakalım nasıl bir kalp yaptığımı. Çok güzel. Baksana. Sevdin mi Jory? Şimdi tadına bakalım.
Ne kadar lezzetli, bayıldım. Julie, şimdi senin sıran. Sonunda. Vay canına, bende çikolata var. Ama sanki buz içinde çikolatam çok sert, erimiş değil. Çabuk deneyelim. Hey durun, neden sıra kalamıyorum? Hadi ama.
Evet, neden çalışmıyor?
Kahretsin, çikolatam çok sert. Onu hiçbir şekilde kıramıyorum. Of, çalışmıyor. Ah Julie, daha dikkatli olmalısın. Hadi yeni bir şekil yapalım. Baksanıza bu kediciye. Çok tatlı. Bu jeliyi denemek istiyorum. Önce kim açacak karar verdiniz mi? Hadi birlikte açalım. Vay canına, bu noodle çok havalı. Kimde sıcak, kimde soğuk olduğunu anlayalım. Ah Julie, sende donmuş noodle. Tina'daydı sıcak var. Ben çok sevindim. Hadi deneyelim. Vay canına. Ne kadar güzel. Nefis. Aa, ağzında her şey yanıyor. Bu inanılmaz derecede acı. Yardım edin. Julie, ateş içindeyim. Vay canına, harika bir fikrim var. Noodle'ımı senin ateşinle çözebilirim. Baksana. Eridi şimdi. Noodle'ım artık sıcak ve çok lezzetli. Denemem gerekiyor. Vay canına. Nefis. Harika. Ops, bu noodle'ın suçu. Şimdi ilk kim olacak? Julie açıkça önce açmak istiyor. Bu yüzden Tina'nın dikkatini dağıttı. Bakalım orada ne var? Vay canına, bu pizza ne kadar havalı. Vay canına, çok iştah açıcı görünüyor. İlginç. Acı mı acaba? Vay canına, lezzetliymiş. Şimdi senin sıran Tina. Ah, hayır, ben donmuş var. Bunu nasıl yiyeceğim? Burada peynir kesinlikle uzanmayacak. Vay canına, bu donmuş. Bunu yiyemem ama. Ama bir fikrim var. Sana nasıl yardım olacağımı biliyorum. Şimdi ağzını aç ve yardım olacağım. Sevdin mi pizzayı? Oh my God. Uh-oh, sanırım bir şey var. Bir sorun var. Doktora gitmelisin. Ne? Olamaz. Gülümsemem. Pizzayı daha yemeyeceğim. Benimkini ister misin? Tamam, birlikte yiyelim. Teşekkürler Julie. Kabaklarınızın altında ne olduğunu bilmek istiyorum. Açın. Hadi önce Tina olsun. Vay be, bu waffle. Ama sanki sert. Evet, donmuş. Of ya, çok sert. Onu nasıl yiyeceğim? Sende ne var Julie? Şimdi öğreneceğiz. Vay canına, benim çok sıcak bir waffle'ım var. Ay, çok iyi kokuyor. Başlamak için sabırsızlanıyorum. Hadi bakalım. Ay, çok acı, çok acı, çok acı. Ay Tina, yardım et lütfen. Ah, geçti.
Tamam. Şimdi waffle'ımı tadabilirim. Ama sıcak olmaması için böyle yapmalıyım. Sonuçta aletleri kullanabilirim. Aman tanrım, ne kadar lezzetli. Tina ne yapıyorsun? Kes şunu. Aha, seni kıracağım. Ah, başardım. Ah, tadı berbat. Çok donmuş. Tina, pekala Tina. Ben 100 kez seni çağırmayacağım. Buraya bak artık Tina. Bir fikrim var. Hadi waffle'ını birlikte yiyelim. Burada kesinlikle iki kişi için yeterli. Dur Tina. Bu sefer parmak oyunuyla kimin açacağını karar vereceğiz. Kim kazanacak bu yarışmayı? Ha evet, Tina kazandı. Aç bakalım. Vay canına, o ne öyle? Çok garip görünüyor. Hadi bakalım Julie'de ne var? Umarım onda erimemiş. Hadi Julie aç bakalım. Vay be, anladım. Bu lollipopmuş ve benimki donmuş. Aa, dilim. Of ya, biliyorum ne yapacağımı. Tina, bende bir fikir var. Aa, hayır. Tina, dilim yapışmış, yardım et. Aa, hayır dilim. <laughs> Bu çok havalıydı. Ne? Dilimi yırttım. Olamaz. Bu şakaydı. Of ya. Korkuttun beni ama ne yapacağımı biliyorum. Pekala, bu pipeti kullanacağım. Kaldıracağım karameli ve böyle baloncuklar şişireceğim. Baksana ne kadar güzel görünüyorlar ve çok lezzetliler. Hey, biraz deneyebilir miyim? Hayır. Yemek zamanı. Hadi birlikte öğrenelim kim açacak. Vay canına, Julie kazandı. Tina, dürüst oynuyoruz. Julie aç. Vay be, yani bunlar lezzetli nuggetler. Hadi bakalım. Oo, sıcakmış. Tamamdır, tadına bak Jolie. Lezzetli değil mi? Aynen öyle. Bakalım Tina'da ne var? Hadi aç bakalım. Oo, Tina'ya yine soğuk yiyecek verildi. <laughs> Donmuş nuggetler sıcaklardan hiç de güzel değil. Bakalım nasıl yiyeceksin? Belki onları sıcak tutmak için bir şeyler bulmalısın. Aa, ne yapıyorsun? Ah, tadına bakmalıyım. Ah, hayır. Biliyorum tabii ya. Şimdi bu benim saçlarımı ısıtıyorsa demek nuggetlerimi de ısıtabilir. Hadi ama biraz daha. Ah, işte burada baksana ısındı. Evet. Ne kadar lezzetli. Harika. Ve son eşya kaldı. Ne var orada?
Vay canına, bu kakao ve marshmallow'la. Ah, Tina'da sıcak var. Hayır, Tina'da soğuk ve Julie'de sıcak. Hadi bakalım. Oh, tamam. Bu pipeti içine sokmak istiyorum. Ama bende donmuş yine. Hadi ama çık oradan.
Okay.
Of ya, neyse. Aslında yalayabilirim. Çok lezzetli. Vay canına, ben çok şanslıyım. Burada marshmallowlar var. Ellerim çok sıcak. Ama biliyorum, bir fikrim var. Eldivenleri takacağım. Kesinlikle onunla sıcak olmayacak. Harika. İçebilirim.
Hey.
Ne kadar lezzetli, bayıldım.